Salih Ustam eline koluna sağlık. Gayet güzel ve kullanışlı. Kullanımı da oldukça basit.
Mumların bu da süzdükten sonraki hali. Hani doğru düzgün belli bir randımanda makineyi çevirttirirseniz matka bile yani güzel sağım yapıyor, parçalamadı. Salih abimin yaptığı, göndermiş olduğu bal süzme makinesi güzel randıman veriyor. Kovanın etrafındaki balları da görebiliyorsunuz. Sağ olsun, eline emeğine sağlık.